Evet, öncelikle merhabalar diyoruz. Bugün Ereğli'de bir süt üreticilerimizle birlikteyiz. Bugün bize telefon açtılar. Süt üretiminden neredeyse vazgeçmekte olduklarını, para kazanamadıklarını, Ulusal Süt Konseyi'nin açıkladığı fiyatın altında süt sattıklarını ve mağdur olduklarını söylediler. Biz de bu üreticilerimizi yerinde görelim, yerinde inceleyelim, yaşadıkları zorlukları dinleyelim diye Cumhuriyet Halk Partisi olarak çiftçinin, köylünün, milletin efendisinin yanına geldik. Ve çok acı bir tabloyla karşı karşıyayız. Şöyle, bu insanlar bugün bakın hava şu anda burada eksi üçlerde soğuk, çat ayaz diyeceğimiz Anadolu'nun ayazında burada üretim yapmaya çalışan insanlar. Aileleriyle, çoluklarıyla, çocuklarıyla bu soğukta bu memlekete katma değer sağlamak için uğraşıyorlar. Ama geldiğimiz noktada süt üreticisini adeta boğmaya yemin etmiş bir iktidar, hükümet görüyoruz. Nasıl diyeceksiniz? Bakın, Ulusal Süt Konseyi'nin yılbaşından sonra açıkladığı süt fiyatı on yedi lira on beş kuruş. Fakat bugün Ereğli'de toplanan süt, bu çiftçi arkadaşımızdan alınan süt on dört lira on beş kuruşa kadar düşmüş durumda. Farklı araştırmalar yaptığımızda on üç lira gibi fiyatlarda duyuyoruz. Girdi maliyetleri zaten yükselmiş durumda. Bakın çok özel bir işletmedeyiz. Kameraman arkadaşım şöyle arkayı da göstersin. Burada Cevdet abinin çiftliğinde şu gördüğünüz örtmenin altında şeker pancarı küspesi var. Silaj var. Silajını kendi tarlasında ekiyor, yetiştiriyor. Yoncasını kendi tarlasında yetiştiriyor. Burada tarım aletleri var. Tarım aletleriyle bir kiralama yapmadan kendi traktörüyle, kendi üretim araçlarıyla üretim yapıp yani yeme katkı maddesini, yeşil bitkiyi kendisi burada kendi tarlasından üretiyor. Sadece dışarıdan aldığı şu yem var. Bu yemin de maalesef en ucuzunu alabiliyormuş. Bu yemin elli kilosu değil mi?
beş yüz elli.
beş yüz elli lira. Bir torbası beş yüz, beş yüz elli beş lira en ucuz yem.
beş yüz elli beş lira.
Bunun kalitesine göre altı yüz seksen hatta yedi yüz liralara kadar ulaşan bir yem fiyatı olduğunu da bizlere söylediler. Şimdi burada kaç tane sağılır ineğin var Cevdet abi?
Yedi.
yedi tane sağılır ineğin var. Günlük kaç kilo süt topluyorsun ortalama?
Normal şartlarda yüz yüz elli litre.
yüz elli litre süt alıyor, süt çıkartıyorsun. Sütü kaç liradan satıyorsun abi?
Şimdi bu ay on dört lira yirmi kuruştan süt parası aldık.
E, sütü satıyor. Evet.
Geçen ay on iki lira yetmiş beş kuruştu. Süt birliğinin açıkladığı fiyat on yedi lira on beş kuruş olduğu halde biz o fiyatı alamıyoruz. Sabahın beşinde malın içine giriyoruz. Ayağında ateş yakarak hayvan sağıyoruz. Ailemle, çocuklarımla ben bu işi boşlayacağım. Yeme o parayı ver. Kendin ek. Mısırın torbası olmuş yedi bin dokuz yüz lira.
Evet.
Ben ne üreteceğim ne, ne kazanacağım?
Şimdi şöyle, mısırın fiyatıyla da ilgili bir şey sor- sormak istiyorum ben sizlere. Yani yem herhalde bu süt fiyatı belirlendikten sonra iki kere mi zamlandı dediniz?
Yem iki sefer zamlandı.
Yem iki sefer zamlandı. Kaçar liralık?
Ama biz parasını alamadık.
Daha biz süt parasından zam alamadık.
Evet.
Zam almadan yem iki sefer zam yedi.
Evet. Yem iki sefer zam yedi. Ne kadar yedi yemle?
Ee, otuz lira bir geldi, yirmi lira bir geldi.
O yaklaşık elli lira.
Torba başı elli kilosu.
Yani yüzde on gibi bir zam var.
Evet.
Doğru muyum beş yüz liralık yemde? Şimdi mısır fiyatı geçen sene sekiz liraydı, bu yıl dokuz lira.
dokuz lira değişen bir şey yok yani. Şey olacak.
Arpa fiyatı yine geçen sene sekiz lira civarındaydı. Bu yıl yine dokuz lira.
Aynı yine.
Yemin ana katkı maddelerinde çok büyük bir artış olmazken yem fiyatında süt fiyatına göre inanılmaz bir artış yaşanıyor.
Evet.
Tabii.
Yani bunu da çiftçi olarak bunu da söylüyorsunuz. Peki başka, yani bu işin zorluğunu biliyoruz, farkındayız. Neler söylemek istiyorsunuz?
Vallahi şu anda biz tüm herkes zarar ediyoruz. İnekçilik yapan herkes şu anda süt, süt yapan adamların herkes zarar ediyor. Ama bilmiyorum yani şu anda e, veterinerler kazanıyor. Şu yemi yıkan hammallar bizden fazla para kazanıyor. Şu yemi gelip de arabadan indiren hammal bizden fazla para kazanıyor. To şeyini torba başı yedi milyon lira para alıyorlar bir torba yemde indirmeye.
Peki bir şey daha soracağım. Yani şimdi çiftçi on dokuz tane sağlı inek. Kaç tane sağlı ineğin var abi senin de?
E, yirmi iki üç tane sağlı ineğim var.
yirmi iki tane var. Normal şartlarda ticari durum buraya gelmeden önce sizler bunlarla geçinebiliyordunuz.
Tabii canım geçinebiliyorduk yani şimdi.
Ailenize ihtiyaçlarını giderebiliyordunuz. Çoluğunuzun çocuğunuzun okul masraflarını karşılayabiliyordunuz.
Tabii canım öyle.
Ama şu anda üretimden vazgeçmiş durumda kapıya neredeyse kilit vuracak duruma geldiniz. Doğru mu anlıyoruz?
Aynen öyle.
Aynen, aynen vekilim. Aynen.
Yani bu
Valla ben
Yani şöyle açıklayayım. Bir kahvede veya çay ocaklarına bir bardak çay on beş lira.
on lira.
en ucuzu.
on lira on beş lira.
En ucuzu on beş lira. Bizim süt niye bu kadar kalitesiz? Niye bu kadar değersiz? Biz üretici olarak bu niye bu kadar dışlanıyoruz?
Şimdi buraya gelmeden önce şöyle bir araştırma yaptım ben. Mandıraları da sorduk. Mandıraların da bu konuda Sanayi Bakanlığı'ndan bir itirazı var. Bunu buradan da tüm yetkililere, iktidarın ve hükümetin yetkililerine buradan sesimizi duyurmak istiyoruz. Mandıralarda da şöyle bir problem var. Bu problemin ana sorununun süt fiyatının bu fiyatlarda olmasının sebebinin süt tozunun ihracatı yapılamaması durumu söz konusu oluyor dediler. Çünkü süt tozunun fiyatının bu kadar düşük kalması üreticiden alınan sütün fiyatını süt tozunun belirlediğini söylediler. Ve onların da bir mağduriyet yaşadığı ortada. Yani burada sistem çiftçilikte ve süt üreticiliğinde hem üretici anlamında sistem kilitlenmiş durumda hem de mandıra tarafında bu işi, bu sütü mamul hale getiren sanayici mağdur hale gelmiş durumda.
Ama sanayici hiçbir zaman mağdur değil benim gözümde. Şu anda gidelim.
Evet.
Daha biz süt parasını almadan sanayicilerin hepsi yağlarına, peynirlerine felaket felaket bir zam yapıldı.
Marketlerde zam yapılıyor diyorsunuz.
yetmiş, yetmiş lira üzerinde zam yapıldı.
yetmiş lira bir kilo yağda yetmiş lira zam yapıldı.
Sistemin tamamında bir tarım politikası ile ilgili bir problem var.
Peynir de öyle.
Buradan yetkililere şunu söylemek istiyoruz. Bu üreticiyi üretimden vazgeçirmeyin.
Bu üretici üretimden vazgeçerse şehirlerde kimse yaşayamaz. Bu, bu hayvancı, bu tarla tapan ekilmezse İç Anadolu bölgesinin en büyük gelirlerinden biri olan tarım ve hayvancılığa bu şekilde balta vurursak bu zarar hepimize olur. Ben buradan sesleniyorum. Bu köylüye Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi köylü milletin efendisidir demeye devam edeceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında da çiftçinin, köylünün yanında olmaya devam edeceğiz diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.